Evet, günaydın arkadaşlar. Bakın Datça'dayım. Şimdi kahvaltı için Datça'ya ineceğim. Datça'nın uygun fiyatlı ev yemekleri ve sulu yemek yapan restoranlarını size göstermeye çalışacağım. Uygun fiyatlı bunları Şahin Üstad'dan öğrendim. O kendisi burada kaldığı için iyi biliyor. Burada iki yıl kalmış yaklaşık. Bunlardan bir tanesi Baba Lokantası. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bundan sonra diğerlerini göstereceğim. Evet, Datça sokaklarını gösterememiştim daha önce de. Bakın şu anda sabah sekiz buçuk falan. Erken bir saat. Şimdi Baba Lokantası'na doğru gidiyorum. Ve sokaklar sessiz, hafta içi. Burası P T T binası. P T T binasını görüyorsunuz. Hemen caminin oradan giriyorsunuz. Bakın burası Baba Lokantası. Hemen sol taraf. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, bugünkü menümüz de bu. Musakka, pilav, cacık, revani. yüz otuz lira tuttu. Bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, bakın şimdi Karadeniz fırındayız. Burası çok şirin bir yer. Yine Şahin Üstad'ın tavsiyesi üzerine gelindi buraya. Onu zaten takip ediyoruz yani Datça şeyleri. <laughs> Tecrübesini takip ediyoruz. Evet, yerel rehber gibi. Şimdi bakın poğaça, şey, zeytinli açma on beşten otuz lira. Yerel tatlar, ekonomik tatlar. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bakın Datça'da ekonomik yeme içme mekanlarına bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi de burası. Burası Kargı yolu. Kargı'ya giden, Kargı plajına giden yol. Burası da hemen marinası Datça'nın limanı. Burada böyle Datça Belediyesi sosyal tesisleri var. Hani burayı da tavsiye ediyorum. Eğer tost, işte cheesecake vesaire böyle atıştırmalık şeyler yemek istiyorsanız, çay kahve içecekseniz çay beş lira bugünün fiyatlarıyla. Fiyat vermek çok anlamsız ama yani uygun olduğunu söyleyebilirim.
Böyle bir yer. Bakalım bir içeride neler var. Bakın bu şekilde. Böyle. Fiyatlar bu şekilde. Gayet ekonomik, güzel bir yer. Şiddetle tavsiye ederim. Burayı da aklınızda bulundurun. Burası, evet bakın burası P T T binası. Şimdi şöyle yürüyorum. Eczane var. Hemen buradan sola döndüğünüzde de öyle Sevinç Lokantası var. Sevinç Lezzet Sofrası. Şimdi buranın da kelle paçası çok güzel. Şimdi onu deneyeceğiz. Size de göstermeye çalışacağım. Bu güzelliği çekmeden olmazdı. Onun için kamerayı unutmuştum ama <laughs> arabaya gidip aldım. Böyle güzel. Evet arkadaşlar bakın Sevinç Lokantası'ndayız şimdi. Sevinç Hanım da burada yanımızda. Şimdi onunla bir söyleşi yapacağız. Aynı zamanda yaptığı yemekleri göstereceğiz. Ben şöyle setin arkasına geçeyim.
Tamam.
Tamam. Şöyle şimdi nelerimiz var?
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sabahları erken saatlerde çorbamız çıkar.
Evet.
Altı buçukta hazır olur çorbalarımız. Bugün mercimek çorbamız. Kelle paça her gün.
Evet.
Şöyle.
Kelle paçayı tattık. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Şifa olsun inşallah. Isırgan otu mevsiminde yapıyorum her şeyi.
Oo, çok güzelmiş.
Evet. Ee, ya mevsim olarak çıkartıyorum yemeklerimizi. Arnavut ciğerimiz, etli nohut. Ee, pazartesi, cuma günleri inci kaşlamam var. Şifa kaynağı şöyle göstereyim.
Hmm.
Kara lahana sarması etli, sade pirinç pilavı var bugün. Burada da zeytinyağlarımız Ege mutfağına.
Ege mutfağında. Siz de zaten bu topraklardansınız değil mi?
Evet, Ege mutfağı.
Böyle sonuçta bu civarda.
Evet, evet, evet.
Evet.
Muğla'lıyım.
Muğla'lısınız.
Karışık ot kavurması, portakallı ve zerdeçallı Brüksel lahanası, iç bakla kavurması, karışık kızartma, bizim buralarda olmazsa olmaz yoğurtlamamız.
Yoğurtlama diyorsunuz değil mi ona? Burada öyle deniyor, evet.
Evet, evet, evet. Üzerine yoğurtla servis ediyoruz.
Hı hı.
Ee, yaprak sarma Ege usulüdür. Pancar salatası, ev yoğurdumuz, sağkıba yoğurdumuz. Tatlarımızsa bugün olarak haşhaşlı revani tatlımız ve fırın sütlaçımız ve e, köyden gelmiş taze taze inek sütüyle yapıyorum fırın sütlaçlarımı.
Fırında sütlaçınız var. Oo, çok güzel.
Ee, ya mevsim olarak taze taze günlük yemeklerimi çıkartıyorum.
Evet.
Gelen misafirlerimize.
Yaz, yazınla kış arasında fark ne oluyor mesela böyle bakıldığı zaman? Yazın daha fazla çeşit oluyor. Nasıl durumlar?
Evet, evet.
Hmm.
Kış, yazın tabii ki malum e, hareketli oluyor.
Evet.
Daha çok fazla e, yemek çeşitlerimiz olur. Zeytinyağlarımız özellikle.
Evet.
Kabak çiçeğimiz dahil içine.
Sıcak havada daha böyle zeytinyağı güzel gider.
Evet, evet. Cacıklarımız olur, kabak çiçeğimiz olur.
Hı hı.
E, daha farklı yemekler olur. Yani mevsimde ne çıkıyorsa sebze olarak ben onları kullanıyorum.
Evet. Evet.
Tercihim bu.
Burası da mutfağınız.
Evet, burası da mutfağımız. Çalışan, evet.
Bakın şöyle bir bakıyoruz mutfağa. Mutfak pırıl pırıl, tertemiz.
Çalışan arkadaşlarımız, ekibimle beraber.
Evet. Evet. Kolay gelsin sizlere.
Hoş geldiniz.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Sevinç Hanım?
Bu işi yirmi beş yıldır ama kendi yerimi de iki bin on sekizde açtım.
Burası iki bin on sekizde açıldı. Daha önce başka bir yerde yerini.
Evet. Evet, başka yerlerde aşçılık yaptım ama çok mutluyum.
Hı. Evet.
Yani mutfakta çalışmaktan çok mutluluk duyuyorum ve sevdiğim iş.
Evet. Siz de sevginizi katıyorsunuz yani.
Evet.
Zaten bu iş başka türlü yapılmaz yani, değil mi?
<laughs> Mümkün değil, mümkün değil.
Sevmeden de zor yani böyle sonuçta.
Gelen misafirlerime de böyle günlük taze taze yemekleri elinize sağlık deyince de çok, evet, kesinlikle.
Evet. Dünyalar sizin oluyor. Ne güzel. Ne güzel.
<laughs> Çok mutlu oluyorum.
Peki, peki bir de şey sorayım ben. Yani hani ekonomik, ben biraz da böyle ekonomik lokantaları göstermeye çalışıyorum. Siz kendinizi nasıl konumlandırıyorsunuz yani böyle şey olarak, Datça'da böyle fiyatlandırma olarak?
Kend-, kendimi öncelikle temizlik ve kalite.
Evet.
Kalite bir kere başta. Tabii malum artık ülkemizin <laughs> fiyatları çok uçuk.
Aynen, aynen, aynen. Onun için özellikle böyle bir program yapayım dedim ki hani karavancı arkadaş, beni özellikle çünkü karavancılar takip ediyor.
Uçuk olduğu için. Evet. Aha, evet.
Geldikleri zaman hemen elleriyle koymuş gibi bulsunlar yani böyle sonuçta.
Evet. E, yani yemeklerimizin fiyatları mevsime göre, gelen fiyatlara göre değişebiliyor.
Evet. Hani fiyatlar zaten Türkiye'de çok değil. Fiyatlara girmeyelim de.
Evet.
Hani iyi midir, nasıldır böyle diğer lokantalarla kıyaslandığı zaman?
Ekonomik, ekonomik, ekonomik olarak orta.
Orta hallisiniz siz. Evet.
Evet, evet. Çünkü düşük olursam kaliteyi düşürürüm. Malzeme olarak kalite düşmüş olur.
Aynen, aynen. Evet.
Gelen misafirlerime en üst düzeyde kalite olarak benim için önemli olan yemeklerim ve hijyen ve, e, servis anlamında kalite.
Evet. Bakın evet. Bu güzel, lezzetli ve ekonomik lokantalardan bir tanesi de Kardelen Pide. O da hemen buradan böyle. Bakın burası normalde ana cadde diyelim. Datça'da. Datça'dan gelen. Burası limana giden yol. Hemen burada Kardelen Pide var. Burayı çok beğendim. Bir kere denedim. Bir kere daha deneyeceğim. Burada hemen hemen her pide çeşidini bulmak mümkün. Bunun dışında Adana var, Urfa var. Böyle baktığınız zaman kaşarlı, sucuklu, kuşbaşılı, kuşbaşılı kaşarlı her türlü pide var. Lahmacun da var. Şimdi dün kıymalı pide denemiştim. Bugün de lahmacun deneyeceğim. Hani fiyatlar ortalama seviyede. Lezzet olarak da güzel, fena değil. Malzemesi de bol. Beğendim. Öneririm. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun usta?
Abim yirmi yıldır bu işi yapıyor.
yirmi yıldır. Burası yirmi yıldır var mı bu şey?
Evet. yirmi yıl, e, on beş yıldır burası açık.
Çok güzel. Evet.
Abim yirmi yıldır bu işi yapıyor.
Burada genelde pide çeşitleri var.
Pide, lahmacun, kebap, köfte, kebap da var.
Evet. Kebap da var değil mi sizde? Hmm.
Tavuk şiş, kanat.
Nasıl peki? Yaz kış açıksınız değil mi siz?
Yaz kış açığız.
Evet.
Sezonda full açığız.
Evet. Nasıl bu?
Kışın
Burası fiyat olarak baktığın zaman ortalama mıdır, pahalı mıdır, böyle düşük müdür, şey, nasıl bir hedef kitleniz var?
Datça piyasasına göre bizim mesela piyasaya göre daha uygun abi.
Evet. O da iyi bir şey yani. Ben ben karavancı kanalıyım.
Piyasaya göre bizimki daha uygun.
Karavanların karavancı arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Beni takip ediyorlar YouTube'da.
Evet. Evet.
Ben işte bunu onlara çekiyorum şimdi. Onlar izlesinler. Hani gittikleri yerlerde bir, bir yer bilsinler diye en azından böyle ekonomik olarak.
Tabii. Mesela bizim yazın sabit müşterilerimiz de var, sezonluk gelen.
Evet.
Adamlar geldi mi iki ay, üç ay burada kalıyorlar.
Seni biliyorlar yani böyle. Burayı biliyorlar yani.
Bizi biliyorlar evet.
İsim yaptın yani o anlamda.
Evet. Aynen aynen.
Evet, çok güzel.
Abim yaklaşık on beş yıldır buraya açmış, yirmi yirmi beş yıldır burada.
Evet.
on beş yıldır burayı işletiyor.
Çok güzel, çok güzel. Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hadi kolay, hayırlı işler. Evet, bakın lahmacunum geldi. Gayet güzel. Boyutları fena değil. Sıcacık. Şimdi afiyetle yiyeyim. Bana afiyet olsun. Görüşmek evet arkadaşlar, bakın şimdi Jolly Cafe'deyiz Datça.
Görüşmek üzere.
Şimdi buranın sahibesi Serpil Hanım'la birlikteyiz.
Merhaba.
Evet Serpil Hanım, ben sorularımı sorayım size. Sizden cevap almaya çalışayım.
Tamam, buyurun. Buyurun.
Ne kadar zamandır buradasınız? Bu Datça'da bu işi yapıyorsunuz?
sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Aslen Datçalıyım ama ben de Datça'ya yeni geldim.
sekiz yıldır.
sekiz yıldır da bu işi yapıyorum.
Evet. Bu kafe yer olarak şimdi şeyde nasıl tarif edebiliriz burayı? Şurası
Burası eee, otopark.
hemen şuradaki otopark.
Eee, kaymakamın evi var. Sağlık ocağı, kaymakamın evi, otopark.
Evet.
Otoparkın hemen
Otoparktan hemen geldiğiniz zaman hemen burada zaten Jolly Cafe gözüküyor bir şekilde.
tabii.
Peki burada siz yani ne, neler yapıyorsunuz? Müşteriye ne gibi hizmetler? Kafe, kahve var, çay var mesela.
Her şey var. Sabah kahvaltımız var.
Hı hı.
Öğlen yemeğimiz var tabii ki.
Kahvaltı da veriyorsunuz. Hı hı.
Öğlen yemeğimiz, akşam yemeğimiz, içeceklerimiz, her türlü alkolümüz, alkolümüz de var.
Alkol de var.
Tabii alkolümüz de var.
Aa, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Şöyle bira keyfi yapmak isteyen falan gelebilir yani, bekleriz.
Evet. Evet. Peki şimdi yani bunu daha ziyade böyle karavancı arkadaşlar izliyor benim kanalım. Takipçilerim öyle.
Hı.
Şimdi burası nasıldır böyle yani fiyatlama olarak bakıldığı zaman böyle nasıl şey diğer yerlerle kıyasladığınız zaman?
Şimdi eee, tabii ki herkesin kendine göre bir fiyatı var ama diğer yerlerde kıyasladığım zaman benim fiyatım uygun diyebiliyorum.
Evet. Evet.
Yani çayım on beş lira, kahvem otuz beş lira. Yani tek tek saymayayım ama eee, gelip de bir denemeleri lazım diyorum.
Evet. Evet. Kaliteden de ödün vermeden.
Aa, kesinlikle vermem.
Evet. Evet.
Kesinlikle vermem. Çünkü burada her olanı ben de yiyorum. Yani bir de öyle ben eee, çok kaliteye önem veriyorum kısacası.
Evet.
Peki bir de şeyi öğrenelim. Buranın mesela çalışma saatleri nasıl? Sabah ne zaman açıyorsunuz? Akşam ne zaman kapatıyorsunuz?
Sabah dokuzda başlıyoruz.
Evet.
Gece saatimiz maalesef çok yok.
Yok mu?
Yok. <laughs> Ama bir, bir buçuk yani sonlandırmaya çalışıyoruz ama bazen geçebiliyoruz.
Kışın da öyle mi peki yani mesela?
Kışın da öyle. Benim müşterilerim hep aynı müşteriler.
Kışın da öyle. Demek ki sadık müşterileriniz var sizin böyle yani.
Sabit, sabit.
Evet. Evet. Hı hı.
Ya yazla kışla aynıyım. Hani öyle yaz, yazın da şu hani aa çok böyle kazandım falan diye bir şey.
Ne güzel.
Benim şeylerim sabit, müşterilerim sabit.
Çok güzel.
Genelde Datça'nın yerli halkı, e, yerli halkı derken Datça'da yaşayanları demek istiyorum. Onun haricinde İstanbul'dan, e, yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onlar tabii geliyorlar. Hep birlikte burada aile, aileyiz yani, aile gibiyiz diyorum.
Evet. Çok güzel. Peki nasıl yazın, kışın doluluk falan fark ediyor mu böyle?
Şimdi yazın çok kalabalık oluyor, park sorunu çok oluyor.
Hı hı. Hı.
Ama, e, kışın en güzel, hele ki karavancılar için en güzel mevsim diyebilirim. Yazın çünkü burada, e, karavanlarını park edebilecekleri sabit yer bulunmuyor.
İyi günler. Evet.
Daha önce vardı ama şu an oralara da, e, bungalov, oteller falan yapıldığı için.
Evet.
Şöyle söyleyeyim size.
E, ama kışın çok uygun karavancıların gelebileceği saat,
Ee, Muski'nin biraz üstünde e,
Evet, ben şöyle bir baktım.
gün.
Şurada, şurada bir otopark var.
Coldwell Banker Oksijen Gayrimenkul var.
O ilkokulu galiba yıkmışlar. Orası otopark, P T T'nin önündeki yer olmuş.
Hı hı.
Yanında Coldwell Banker Oksijen Gayrimenkul var.
E, P T T'nin yanında koskocaman bir park var. Yani aslında tam böyle gelinecek, böyle kışın arabayı koyacağınız böyle müsait yerler var yani böyle bir şekilde.
Tabii tabii tabii. Tabii. Yani kışın rahatsız eden de çok olmaz.
Evet, evet.
Yani yazın olabilir de çünkü gerçekten çok dolu.
Oksijen Gayrimenkul.
İnsanlar burada, e, çok fazla otopark yeri arayan insanlarla dolu oluyor.
Evet, oraya bırakırsanız çok sevinirim.
Evet. Ama bu mevsimde güzel.
Bu mevsim karavancıların için en
Sağ olun, iyi günler. Teşekkür ederim.
Evet.
güzel mevsim.
Peki çok teşekkür ediyorum bu sohbet, bu tatlı diliniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bekliyoruz devamlı. Her kış.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.
Hadi görüşmek üzere sonra.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi Datça'dayız. Datça'ya gelince gelip de badem almamak, bademle ilgili bir ürün, türev ürün almamak olmaz. Burası özellikle şu Badem Çiçeği Festivali'nin olduğu zamanlarda ki on beş gün oldu hemen hemen. Ee, evet bakın Çağla da çıkmış. Çağla başlamış.
Çağla, evet, Çağla başladı.
Hala ağaçlarda çiçek var ama Çağla da var diyorsunuz yani böyle. Bir kısım ağaçta çiçek var, bir kısım ağaç çağla vermiş.
Evet, evet. Bölge bölge bazı yerlerde.
Evet. on beş gün önce bembeyazmış bu şey tarafı, Palamutbükü falan tarafı.
Tabii işte festivalimiz vardı ya.
Evet. Ben bir dört beş gün önce oradaydım. Hala beyazlık vardı ama azalmıştı yani. Kaçırdık, asıl şeyi kaçırdık. Evet.
Şimdi burada tabii bademin bütün türevleri var hemen hemen. Neler var böyle badem türevi olarak? Badem ezmesi var.
Kurabiyesi, ezmesi, baklavası, bademle yapılan tüm helvasına varana kadar.
Kurabiyesi var. He- helvası hangisi bakayım?
Buyurun size hem tadın hem öyle gösterin.
Vallahi şunun o zaman bir tadına bakıyorum.
<laughs> hem, hem tadına bakın hem de şey yapın.
Bakın şimdi tadına bakıyorum.
Bakalım evet.
Hmm.
Çağla'yı da tat. Çağla'yı bir ay sonra bulamazsın, onu söyleyeyim. <laughs>
Çağla'yı artık hiçbir yerde göremiyoruz.
Aha, artık evet.
Hmm, çok güzelmiş bu.
Hı hı, evet. Bu helvası, kavanozlarda şekersiz ezmeler var.
Burada da şekersiz badem ezmeleri. Bu neymiş? Badem ezmesi. Bu daha küçük boyu.
Yani keçi boynuzlu, şekersiz oluyor tabii.
Hmm. Bu da ha, pek, ha, şey, keçi boynuzu pekmezi.
Pekmez çeşitleri.
Anladım. Bakın burada da bademler var. Şey, e, kavrulmuş bademler. Mesela bu bademler de nedir bu? Yani dokuz yüze var, altı yüz elliye var.
Cins ağaçları yok, ağaçları farklıdır.
Büyüklük mü? Hmm. Hmm.
Yöresel en az beş çeşit badem çıkar.
Evet.
O yüzden cinsine göre, yağ ve süt oranına göre değişir o.
Hmm. O zaman fiyatından anladığımız kadarıyla en güzel yağ süt onda yani böyle sonuçta.
En popüler, hiçbir yerde çıkmayan bir badem o. Evet.
Hmm.
Orada da az çıkar.
Peki bu hani işte şundan ezme yapılır, bundan şey yapılır diyebiliyor muyuz böyle sonuçta?
Yok yok, yani öyle düşünüyorsanız kurabiye falan, şöyle kırık bademlerimiz var.
Hepsinden yapılır. Hı hı.
Onlar kırılırken hem ekonomik oluyor hem de daha rahat kullanılabilir.
Hı. Evet. O zaman bir tane de çağla alıyorum böyle.
Tabii tabii tabii. Çağla'ya da bakın, evet.
Bu bakın bu arkadaşlar şimdi çağlayı çok kişi bilmeyebilir.
Evet.
Şöyle <laughs> göstereyim. Biz gençken tabii bunlar çok fazla vardı. Artık şimdi çok az kaldı böyle.
Bir de kayısının çağlası mı ne vardı?
Pazarda, markette bulamıyoruz artık bunları. Evet.
Evet.
Ama eskiden pazarda çağla olurdu. Şeyde, Ankara'da, İstanbul'da.
Tabii canım, ha, dolu dolu.
Şimdi yok.
Dolu dolu. Şimdi pek gitmiyor.
Bitti yani.
Evet orada.
Hiçbir yerde yok yani. Bakın çağla, ben bunu en son yirmi yıl önce yemiştim. Şimdi tekrardan yiyorum. <clears throat> Evet, çok lezzetli.
Evet.
Sizin isim neydi?
Ben Enver.
Enver Bey. Çok, çok memnun oldum.
Evet, evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Tadın bakın, o nurluyu da tadın. O çünkü onun süt ve yağ oranı çok farklıdır.
Vallahi şimdi burada gelip bademden ondan sonra.
<laughs> Alın lütfen ya.
<laughs>
Boş ver. Tat.
Evet. Bir de bunun tadına bakalım.
Tatmadan nasıl beğendin diyebilirler çünkü. O yüzden <laughs> tadın bakın.
Hmm. Çok söylüyorum.
Evet, bakın şöyle.
Çok beğendim.
Bal gruplarımız da çok süperdir. Datça denince çam ve kekik özellikle. Bak orayı da çek.
Datça'nın özelliği badem bir, bir numara.
Badem, bal, çam balı özellikle, evet.
Bal ve çay. Hı hı.
Ve de diğer ürünler, zeytini, yağı. <clears throat> Şu mandalinayı bir tat.
Evet, bak burada da ballar. Bademin her türü var yani böyle sonuçta.
Yani bademi her şeyini kullanıyoruz.
<clears throat> Bu neli şimdi yediğimiz?
İncirin içine bile koyuyoruz. Bu bademli, mandalinalı, şekersiz lokum.
Evet. Hmm.
Tamamen doğaldır.
Hmm, bu da çok güzel.
Evet.
Muhteşem.
Ürünlerimiz mükemmeldir yani. Onu söyleyeyim.
Tam, tam doğru yere gelmişiz yani ben sonuçta.
Evet, adres de bu.
Madem...
on numaraya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet, bugün yine Sevinç Lokantası'ndayız. Bugün de menümüzde sabah kahvaltısında mercimek çorbası var. Evet, bakın burada da yine Jolly Cafe'deyiz. Kahvemizi içiyoruz. Buraya abone olduk. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, merhaba. Bu benim Datça'da üçüncü yerim. Üçüncü yerim derken size bir göstermek isterim şimdi. Bakın burası hemen Kumluca plajına bakan e, otopark. Hemen şurada kalmıştım. Şu şuradaki otoparkta kalmıştım ilk geldiğimde. Daha sonra şu karşıdaki amfiteyatrın oradaki otoparkta kaldım. Şimdi bugün de buradayım. Hatta burayla ilgili çok güzel bir fotoğrafı da koyacağım. Dün akşam gece çektim. Normalde hani karavanda kendi yaptığım yemek tariflerini verirdim. Bu Datça'da biraz farklı oldu. Nereden çıktı bu lokantalar diyebilirsiniz. Yani bu sefer biraz farklılık olsun dedim. Ee, yani ekonomik, hani işte özel Marmaris'teki bu hacının yeri bana bir ilham verdi. Ee, burada da işte baba lokantasını görünce Datça'da, yani benim karavanda ya da herhangi bir şekilde evde yaptığım yemekle bu esnaf lokantada yediğim yemek arasında hani maliyet açısından çok büyük bir fark olmuyor. Öyle olunca yani bu imkanlarınız varsa bu imkanları da değerlendirmek güzel. Çünkü hani emeğinizi harcamamış oluyorsunuz. Daha fazla vakit kazanıyorsunuz. Bir de daha başka yerel lezzetleri tatmış oluyorsunuz. Bu nedenle hani bu videoda biraz farklılık yaptım ve işte diğer lezzet duraklarını anlatmaya çalıştım. Evet. Yine yağmur yağdı. Sonra güneş açtı. Şimdi Datça'dan ayrılıyorum. Burada çok güzel bir on gün geçirdim hemen hemen. Evet, Datça'dan bir türlü ayrılamadım. Özellikle bu Datça ile ilgili ikinci videoyu yaparken lezzet durakları konusunda hani emin olmak için bir kere gittim, iki kere gittim, Sevinç'e iki kere gittim, Baba Lokantası'na iki kere gittim, Kardelen'e iki kere gittim. Yani size bir şey referans gösteriyorsam ondan emin olmak istedim bir şekilde. O yüzden biraz buradaki kalışımı da uzun tuttum. Bakacağız artık, iyi sevdim. Evet arkadaşlar, yeni maceralarda buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.